155. ayet mealen işte bu mübarek bir kitaptır veya işte bu Kur'an da mübarek bir kitaptır. Onu biz indirdik. Ona uyun ve Allah'tan korkun ki size rahmet edilsin diye okuyoruz. 156. ayet onun devamından onu size indirdik ki kitap sadece bizden önceki iki topluluğa, parantezde Yahudi ve Hristiyanlara indirildi. Biz ise onların okumasından habersizdik. Yani o kitapları okuyamıyor ve dillerini anlayamıyorduk demeyesiniz. Onun peşinden de 157. ayet yahut eğer bize kitap indirilseydi biz onlardan daha çok doğru yolda olurduk demeyesiniz. İşte size de Rabbinizden açık delil, hidayet ve rahmet geldi. Allah'ın ayetlerini yalanlayıp onlardan yüz çevirenden daha zalim kim olabilir? Ayetlerimizden yüz çevirenleri yüz çevirmeleri sebebiyle azabın en kötüsüyle cezalandıracağız diye 3 tane peş peşe ayet okuyoruz. Daha önce okuduğumuz ayetlere bir yorum olarak gelmiş oluyor zaten. Baştan İşte bu mübarek bir kitaptır deniyor. Zaten söz konusu Kur'an-ı Kerim'dir, onu anlıyoruz. Kur'an-ı Kerim'in mübarek bir kitap olması ne demek? O da şudur. Birincisi müfessirler diyorlar ki ondan sonra bir kitap gelip onu neshetmeyecektir. O yüzden mübarektir. Mübarek derken yani bereket kelimesiyle aynı kökten geliyor zaten. İkincisi de onda hayrın ve faydanın çok olması sebebiyle Kur'an-ı Kerim'e mübarek bir kitap denmektedir. Onun peşinden ne deniyor? Onu biz indirdik, ona uyun ve Allah'tan korkun ki size rahmet edilsin. Veya ta ki rahmete nail olasınız. Leallekum turhamun diye geliyor ayette. Yani umulur ki size rahmet edilsin veya ta ki rahmete nail olasınız veya ta ki size merhamet edilsin. Ne demektir? Yani birinci anlamı ilahi rahmete ulaşabilmeniz için ona uyun. Yani ona zıt düşmeyin. Ona muhalefet etmeyin. Birinci anlamı budur. İkincisi ona uymanızda ve takvalı olmanızda maksadınız ne olması gerek? Allah'ın rahmeti olması gerek. Bu anlatılan haramları, halalleri yerine getirmede maksat Allah'ın rahmeti olması gerek. Yoksa başka şeyler değil. Üçüncüsü de takvanıza bir mükafat olarak rahmeti elde etmeniz için ona uyun demektir. Veya ona muhalefetten kaçının. Yani ona muhalefet ederseniz yaptığınız iyiliklerin karşılığında bir mükafat alamazsınız anlamında. Ondan sonra bunun devamı olarak yani 3 ayeti peş peşe okumamda maksat bu 3 ayetin sanki bir paragraf gibi olması ve aynı konuyu anlatmasıydı. Onun peşinden 156. ayetteki işte şunu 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 demeyesiniz diye geliyor ayet. Yani bu hitap tabii ki kimedir? Bu hitap Mekkelileridir. Neden? Çünkü ayetin metninden zaten belli oluyor. Kitap sadece bizden önceki iki topluluğa indirildi demeyesiniz diye deniyor. İki topluluk parantezde zaten Elmalı Hoca da Yahudi ve Hristiyanlara yazmış. Yani Mekkeliler, müşrikler bizden önceki iki topluluğa kitap geldi de bize gelmedi. Eğer gelseydi doğru yolu bulurduk. Biz onlardan daha iyi mümin olurduk falan filan diye mazeretler ileri süremesinler diye Allah Teala onlara bu kitabı indirmiş olduğunu bu ayette açıklıyor. Yani mealde bu şekilde geliyor. Ondan sonra bir de Elmalı Hoca'nın 156. ayette parantezde yazdığı o kitapları okuyamıyor ve dillerini anlayamıyorduk demeyesiniz diye yazmış. Ayetin metninden belli olan onların okumasından habersizdik demek, yani aynı bu şekilde açıklanıyor tefsirde. Yani o metinler yabancı dildeydi. Onları okuyamıyor ve anlayamıyorduk diye bir mazeretiniz olmasın diye. Bir de bundan önceki ayetteki rahmetin ve merhametin gelmiş olması neden önemlidir? Şunu gösteriyor. Mesela diyelim bir kitap yabancı bir dildeyse ama hakikatleri açıklıyorsa insanın onu gidip de o dilimi öğrenmesi veya onun bir çevirisini mi bulması veya onu anlayan birisinden ders mi alması şart olmuş olur mantıken. Ama Allah Teala'nın merhametinin ne kadar büyük olduğunu ve ne kadar geniş olduğunu buradan da anlıyoruz ki hatta onu bile mazeret olarak insanlar ortaya çıkarmasın diye onun bile önünü almış. Sonraki cümle de demek ki 157. ayette 156. ayeti bir nevi tefsir ediyor. Bu da Kur'an-ı Kerim'in mükemmel üslubunun bir cihetidir ki bazen müfessel gelen bir ayet veya bir kural daha sonraki ayetlerde daha geniş bir şekilde açıklanıyor. Ve 157. ayette de yahut diye başlıyor. Eğer bize kitap indirilseydi biz onlardan daha çok doğru yolda olurduk. Ve işte size de Rabbinizden açık delil, açık delil derken ne? Beyyine, hidayet ve rahmet geldi diye bir sonraki cümlede okumuş oluyoruz. Yani tefsirde şöyle açıklanıyor. Kur'an naklen bilinen hususlarda beyyinedir. Naklen ve aklen bilinen hususlarda hidayettir ve rahmet olması da onun dini bakımdan bir nimet olmasıdır. Yani dini bakımdan nimet olması sebebiyle de bir rahmettir. Demek ki bu üç şey beyyine, hidayet ve rahmet Kur'an-ı Kerim'in vasıflarıdır. Sonra da Allah'ın ayetlerini yalanlayıp, yani bunca şeyden sonra Allah Teala bu kadar büyük merhametiyle, bu kadar geniş merhametiyle kitabı yollamış, açıklamış. Ondan sonra bu mazeretlerin de bir nevi önüne geçmiş oluyor bu kitap. Ve sonda da deniyor ki Allah'ın ayetlerini yalanlayıp onlardan yüz çevirenden daha zalim kim olabilir? Ondan sonra da ayetlerimizden yüz çevirenleri, yüz çevirmeleri sebebiyle azabın en kötüsüyle cezalandıracağız veya yaman bir azap ile cezalandıracağız deniyor. Nahl suresinin 88. ayeti aynı anlamda şöyledir. İnkar eden ve insanları Allah yolundan çevirenler diğer kimseleri de bozdukları için onlara azap üstüne azap artırdık diye geliyor. Yani Allah Teala'nın verdiği azap sebepsiz değil. Zaten Elmalı Hoca da yüz çevirmeleri sebebiyle ifadesini eklemiş mealine. Yani onlara verilecek olan cezanın sebebi nedir? Onların yüz çevirmesidir. Nahl suresinde de deniyor ki yani kendileri zaten inkar etmişler, kafir olmuşlar. Bir de insanları da Allah yoluna saptırıyorlar. O yüzden işte onlara büyük bir azap verilecektir deniyor. Yani verilen azaplar sebepsiz değil. Geçen hafta da bunun vurgusunu okuduk. O da şöyleydi. Allah Teala kimseye haksızlık yapmaz derken kimsenin mükafatını eksiltmez ve kimseye hak etmediği cezayı vermez. Allah Teala'nın kamil adaleti bu şekilde ifade edilmektedir.